Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. on iki Ekim e, Salı günü yarış programı tahmin videosuyla Adana yarışlarının tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Adana'da açıkçası güzel bir program bizi bekliyor. on koşu olacak. Bayağı dolu dolu yarışa doyacağımız bir program olacak. İlk koşu bir buçukta başlayacak. on iki safkanın start alacağı bir yarış seyredeceğiz. Bu koşuda e, belli başlı zaten sizin de tahmin edeceğiniz atlar var. Maiden dişi yarışı üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimde start alacaklar. Bunu belirtelim hemen. Bu koşuda arkadaşlar e, bizim ilk tercih edeceğimiz isim üç numaralı safkan Ateş Küpü olacak. Evet, Ateş Küpü'nü söylüyoruz. Neden? Çünkü e, en iyi formda gelen safkan şu anda o. Tabela başarılarına baktığımızda da zaten bir altıncılığı var. Onun haricinde iki dört, dört dört, beş şeklinde gelmiş bir safkan. Fakat e, Ateş Küpü burada bir tık sürprize kaçacaktır. Böyle beş altı liralık ganyanla gelme potansiyeli olan bir safkan. E, daha net bir isim var. iki numaralı Atakum Kızı Ekürisi on iki numaralı Yağmurlu Bahar'la birlikte koşacak. Yağmurlu Bahar ilk kez start alacak. Onun ne yapacağını da göreceğiz burada. Ve Atakum Kızı esasen burada yazmamızın sebebi o. Bir kez üçüncülüğü var, bir de altıncı oldu. Fakat Safkan'ın altıncılığından önceki üçüncülüğü bizim için çok net bir referans konumunda. Daha kuvvetli atlar bulunmadığından dolayı. Üçüncü bir isim düşünenler için bir adım daha ileri giderek son iki yarışında başarısız olmuş olan bir numaralı Pilates. Bu safkanın son iki yarışında bir şart beş dişilere mahsus mücadele olduğunu, diğerinin ise maiden dişi olduğunu hatırlataraktan e, bu tercihi yapıp yapmamak size kalmış vaziyette, onu söyleyeyim. E, son iki yarışında da başarısız oldu. Haydi birini saymayalım, biri ama yine de maiden olduğu için önemli olacaktır bizim için. Yani safkanın üç beş iki şeklinde gelmiş üç yarışlık bir tabela performansı var. Bu sebeple burada yine gelme potansiyeli olan bir safkan. Ve de son olarak e, bu daha düşük bir ihtimal belki ama yedi numaralı Gülsüm Sultan e, çok söyleniyor. Yani buradaki tabela yapacağını kesin gözüyle bakılan bir safkan. Sadece bir yarış koştu, altıncı oldu ama Gülsüm Sultan'a da dikkat etmek lazım. Bunu belirtelim. Baba Mevlüt yavrusu, anne tarafı altı A hattına sahip bir safkan. Buradaki bizim yapabileceğimiz son tercih olacaktır. En fazla dört ata çıkarız diye düşünüyorum burada. Sizin beğendiğiniz başka bir isim varsa tabii ki ilave edin. Başka bir sürpriz düşündüğünüz varsa yazın. Ya da atları kısaltmak istiyorsanız, daha az at yazmak istiyorsanız daha az yazabilirsiniz. Bu önerdiğimiz dört isimden bir tane, iki tane, üç tane belki tercih etmek yine size kalmış diyorum.
Geldik ikinci koşu, yedi safkanın start alacağı bir koşu. Bu arada hemen ufaktan şunu da söyleyeyim. Diyarbakır videomuzda yayında olacak. Adana videosuyla beraber ikisi yayınlanmış olacak. Onu unuttum söylemeyi, o yüzden hatırlatayım dedim. İkinci koşuda yedi safkan var. Burada handikap on altı dört yaşlı Araplar e, izleyeceğiz. iki bin yüz metre çim pistte start alacak bu safkanlar. Açıkçası arkadaşlar şimdi bu yarış için şunu söyleyelim. E, yedi safkan var. üç tanesi çok ön planda. Zaten siz de bunları tahmin ediyorsunuzdur. Ben kendimce bir e, açıkçası bir sıralama yaptım. Bir, yani en önden en sona doğru hangisini daha yüksek potansiyelli görüyorsam onu söyledim. İlk olarak iki numaralı Kanarhan. Ayhan Kurşun'la start alacak olan safkanı zaten biliyorsunuz bu safkanı. Ee, yani son altı yarışında da hep tabela yapmış. ikinci, beşinci, iki, dört, bir, dört şeklinde gelmiş. Son iki koşusundan birini kazanmış, diğerinde dördüncü olmuş olan safkan en son bir hafta evvel start aldı. Bana sorarsanız bu yarış tam onun grubunda bir yarış. Yani hani bu safkan buraya fazla falan demiyorum. Kanarhan'ın grubunda bir e, koşu olacaktır diye düşünüyorum. E, rakibi ilk olarak bir numaralı Soydere. bir kilo fazlası olmasına rağmen Soydere son yarışındaki ikinciliği ve ondan evvelki bir diğer çim koşusunda da galibiyetiyle birlikte burada potansiyeli olduğunu gösteriyor. Nitekim rakibinden iki hafta e, ya düzeltiyorum iki haftadır koşmuyor safkan, rakibinden bir hafta daha fazla dinlenebilmiş durumda. E, bir diğer rakibi de yine bir hafta evvel start almış olan üç numaralı Feridun abi olacak. Bu da buradaki son söyleyebileceğimiz safkan diye düşünüyorum. Feridun abi de e, bir rakibinden iki kilo, diğerinden üç kilo avantajlı durumda koşacak. Son üç yarışında çim pistte iki birincilik, bir kez de üçüncülük elde etti. Üçüncülüğünü bir hafta evvel koştuğu koşusunda elde etmişti bu safkan. Şimdi diyeceksiniz ki diğer safkanlarda hani bir şey yok mu? Var tabii ki de. Yani mesela burada baktığımız zaman dört numaralı Oğuz Batu biraz daha sürpriz olur. üç yarıştır kötü ama ondan önce bir galibiyeti var safkanın. Ee, ya da e, son üç yarıştır tabela yapan beş numaralı Güneşin Gülü bir sürpriz potansiyeli taşır. Diğer iki safkan için çok bir şey söyleyemeyeceğim. Açıkçası o kadar da iyi olmayan isimler ama e, bu şekilde bu beş atı değerlendirdik. beş atı özellikle değerlendirdik ama belirttiğim üzere ben bir, iki ve üç numaralı atlar arasından tercih yapılmasını daha uygun görüyorum. Sıralama vermek gerekirse önceliğim iki, sonra bir, sonra üç numara olarak görüyorum ben. E, benim öncelik sıralamam bu, tabi size göre değişebilir. Bu şekilde geldik üçüncü koşuya. iki buçukta koşulacak bu koşu. on iki safkan start alacak. Şart üç, dört yukarı Araplar bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacak bir yarış yine. Adana'nın güzel çim yarışlarında buradaki önereceğimiz ilk isim yine üç numaralı Tuğbey olacak. E, Tuğbey elli altı kiloda güzel bir kiloda koşacak. Bunun avantajını kullanacaktır diye düşünüyorum. Son üç yarışında bir galibiyet, iki kez de üçüncülüğü var. Çim'de start aldığı son beş yarışında da hep tabelada e, bulunmuş. Hiç tabela dışı kalmamış bir safkan.
Bizim için çok net bir tercih. Ama tabii yanına at yazmak isteyenler olacaktır muhtemelen. Onlar için önereceğim ilk isim iki numaralı Safkan olacak, Cevherizade. Bu Safkan'ı önermemin sebebi daha büyük bir sürpriz potansiyeli taşıması e, diyebilirim. Son iki yarıştır beşinci olan Safkan burada bir galibiyetle uzun süredir ara verdiği o galibiyet hasretine son verecektir diye düşünüyorum. Safkan son altı yarışında dört defa beşinci, iki defa ikinci oldu. E, hep tabelada kalmış bir isim ama tabelanın dışına çıkmasa da galibiyete ulaşamamış. Bu yarışta neden olmasın diyeceğimiz bir safkan. Bir diğer isim ise bir numaralı Son Toşur olacaktır. Son Toşur için şunu söyleyelim. Son dört yarışında bir kez yalnızca tabela dışı kaldı çimde. Kalan üç yarışında iki dört iki şeklinde geldi. Bu safkanın da galibiyet için bir e, uzun zamandır bekleyişi var. Bu ikili galibiyet bekleyecekler ama onları durdurmak isteyecek üç numaralı Tuğbey kesinlikle ön planda olacak, onu belirteyim. üç iki bir buradaki ilk sıralamamız olacaktır. Bir de isteyenler için dört numaralı Kır Kumru daha büyük bir sürpriz olur diye düşünüyorum. Safkan'ın son dört yarışında galibiyetinin ardından gelen bir altıncılığı, peşine üç dört gelmiş. Burada açıkçası İlk üç safkana nazaran dört numaralı Kırkumru daha böyle sürpriz duruyor. Daha cazip duruyor. Ama tabii dediğim gibi sıralama üç iki bir sonra da dört numara şeklinde olur. Diğer atlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. E, açıkçası çok fazla göze çarpan bir safkan yok. Sadece son kez bir son yarışta beşinci olmuş altı numaralı Fahrenheit var. O safkan için de yani çok bir şey söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada bu kadar kuvvetli rakipleri varken biraz zor olacaktır şansı. Düşüktür diye düşünüyorum şansının. Diğer isimlerde de büyük bir sürpriz çıkmazsa açıkçası ben bu koşunun bu dörtlü arasından birinin kazanacağını düşünüyorum. Özellikle de belirttiğim sıralama üç, iki, bir, dört şeklinde olacaktır. Eee... Böyle burayı geçebileceğimizi düşünüyorum. Dördüncü koşu bir kum yarışı. yedi safkanın start alacak. Savade altı iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte koşulacak bir koşu. Şimdi burada zaten hepinizin malumu net bir şekilde önereceğimiz isim bir numaralı Asabi olacaktır. Asabi tek bile geçebiliriz burada. dört yarıştır kazanan bir safkan, yani neden tek geçmeyelim ki? En son on altı gün evvel start almış olan Asabi. Zaten şöyle bir ufaktan yarışlarına göz atalım istiyorum. Safkan Maiden şart dört, şart beş ve kısa vade altı kazanmış. bin yüz, bin iki yüz, bin iki yüz, bin beş yüz Şanlıurfa ve Elazığ pistlerinde kazanmış bir safkan. Bugün de Adana'da start alacak. Kısa vade altı. Son yarışını yine kısa vade altı kazanmış. Burada da haliyle bizim için ilk tercihimiz ve belki de tek tercihimiz olacak. Ama ya bu at henüz Adana ayarında bir pistte koşmamış. Ne bileyim İstanbul olur, Ankara olur, İzmir olur. Buralarda koşmamış. Bursa olur, buralarda koşmamış. Biz bu ata ne kadar güvenebiliriz diyorsanız o zaman tabii ki bizim başka atları da söylemek görevimiz. Değineceğiz burada. altı numaralı safkan Hamaset. E, açıkçası Hamaset'le ilgili şunu belirteyim. Ahmet Çelik'le start alacak elli beş kiloda safkan yalnızca üç defa koştu.
İkisinde bir dördüncülük bir birincilik elde etti. Bir tane de dördüncülüğü var ekstradan. Ama Safkan'ın henüz yani altmış bir günlük bir aranın ardından koşacağını belirtelim. Bir ara var arada. Çok önemli bu. Ee, yani Hamaset tek atılacak durumda değil. Buna kesinlikle emin olduğumuzu düşünüyorum. Hamaseti tek geçmek büyük cesaret ister. Yani içeriden bir bilgisi olan varsa tabii ki Hamaset tek geçebilir. Ama sırf Ahmet Çelik biniyor diye Hamaset tektir demek buraya çok zor. Çünkü altmış bir günlükte bir ara var ortada nihayetinde. Göz ardı edemeyiz bu arayı. At formundan çok uzak durumda. Ee, olabilir. Yani olabilir. İdman bilgisi var mıydı ben bilmiyorum da yok. Evet, yani Adana'ya girilmiyor. Bundan dolayı buna tam olarak erişemiyoruz şu anda. Arkadaşlar şimdi ben yine de Hamaset'e bu şekilde belirtmiş olayım. Ee, iki ata daha değineceğim. Bunlardan birisi iki numaralı Ateş Topu. Ateş Topu Akın Sözen'le start alacak. Dış start tercihli yedinci kulvardan. Ateş Topu'nu da zaten biliyorsunuz, takip edenler bilirler. Altı yarıştır tabela yapıyor. İki çim yarışı haricindeki koşularında son iki koşusunda bir birincilik bir ikinciliği var. Hazır vaziyette gelen bir safkan yine. Galibiyeti zorlayacaktır ama bir numaralı Asabi'nin arkasında kalacaktır diye tahmin ediyorum. Tabi geçerse sürpriz de olmaz çünkü e, açıkçası Ateş Topu bir tık daha iyi gruplarla e, yarışabilmiş bir safkan, daha iyi olacağını düşünüyorum onun da. Burada şansı var gözüküyor. Son olarak daha büyük bir sürpriz beş numaralı Crime Machine olacaktır. Burada şans verilmeyen bir safkan, birazcık ganyanlar açısından söylüyorum bunu. Şans verilmeyen bir safkan Ayhan Kurşun'la start alacak. dört üç iki bir iki şeklinde gelmiş. İyi bir e, e, potansiyeli yüksek bir safkan, iyi bir safkan. Burada ben en azından tabela yapacağına eminim, öyle söyleyeyim. Yani bence bu at tab- tabela yapacaktır burada. Galibiyet biraz zor olacak. İlk üçe girebilir. E, sıralı ikili oynayacaklar için tercih edilebilecek bir safkan olabilir belki Crime Machine beş numaralı safkan. Çünkü bu safkanı ben burada beşinci safkan, dördüncü safkan falan göstereceklerini düşünüyorum. Daha üstünü göstermezler. Burada bir numaralı Asabi varken, hatta Hamaset favoriydi galiba. Ben öyle hatırlıyorum. altı numaralı Hamaset favoriydi en son gördüğümde. Yani Hamaset'i niye favori verdiklerini anlayamıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. altmış bir günlük bir aradan sonra gelen bir atı neden favori verirsiniz? Yani örnek verelim, Call to Victory. Geldi, favori gösterildi. Bursa'daki yarışta dördüncü oldu. Değil mi? Yani imkansız çünkü kazanması. Yani öyle bir durumda o at nasıl kazansın? Daha yeni uzun bir aranın ardından geliyor. Hamaset'in o kadar büyük bir arası yok. Verdiği ara açısından altmış bir gün ama yine de şansı zor olacaktır, onu belirteyim. Bir numaralı Asabi gibi çok formda bir isim varken, iki numaralı Ateş Topu hakeza öyle. beş numaralı Crime Machine gibi bir sürpriz isim adayı da varken altı numaralı Hamaset'in işi zor olacaktır.
Bunu belirteyim ama Hamaset tabii ki kalitesiyle bir sonraki koşusunda kendini tekrardan kanıtlayabilir diyorum. Beşinci koşuya geldik. dokuz safkanın start alacağı handikap on altı üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim pistte start alınacak bir koşu olacak bu. Bizim buradaki ilk tercihimiz arkadaşlar, biz burada e, öncelikle üç numaralı safkan Free Solo'yu söyledik. Free Solo e, burada bir tık daha sürprize kaçıyor, farkındayım. Son yarışta bir altıncılığı var. Ondan öncesinde de galibiyetsiz bir safkan. Ama rakiplerine nazaran baktığınızda zaten bu safkanı neden tercih ettiğimizi koşu stilinde göz önünde bulundurduğunuzda bir tık daha anlamlandıracağınızı düşünüyorum. Nitekim yalnızca Free Solo değil, burada başka atlar da önermemiz gerekiyor. Çünkü daha zorlu bir grupla karşı karşıyayız. Bu atlardan birisi iki numaralı Lady Sephora. Aslında Lady Sephora'yı ilk önermeyi düşünüyordum ama e, Free Solo'ya bir değinmek istedim bu şekilde. Lady Sephora'yı daha uzun anlatalım. üç dört bir üç iki dört şeklinde gelmiş Safkan'ın son altı yarışında bir galibiyeti var. E, bunun dışında da hiç tabela dışı kalmamış bir isim. Bunu göz önünde bulunduralım mutlaka. Dış start tercihli ama yedinci kulvardan çıkıyor. Ne kadar dış olacağı tartışılır tabii ki. E, başka önerebileceğimiz bir safkan var mı burada? Tabii ki de var. E, dokuz numaralı King of Solid burada söyleyebileceğimiz bir diğer safkan. elli kilo gibi düşük bir kiloda koşmanın avantajını değerlendirebilirse son koşusundaki ikinciliğinin ardından burada bir hafta sonra start alıyor. elli kiloda start alacak olan safkan, yani rakiplerine nazaran kilo avantajı olacak mutlaka. Onu değerlendirirse burada büyük bir e, şey yapabilir. Şansını kullanıp yarışı kazanabilir, ben size söyleyeyim. Bir de bu üç safkanın haricinde at yazmak isteyenler varsa daha geniş bir kupon düşünenler için iki safkan daha söyleyeceğim. yedi numaralı My Sweetie Boy. Aslında My Sweetie Boy son iki yarışında üçüncü gelmiş. Kaliteli gözüken bir safkan, hani tempo tutturmuş, bir form yakalamış bir safkan gözüküyor ama o kadar da hani yüksek önerebileceğimiz bir favori durumunda olmadığı için biz bunu geniş altılı kısmını almayı düşündük. Bir de beş numaralı safkana burada değineceğiz. Eloin. Eloin'e gelecek olursak o da son iki yarışında yine bahsettiğimiz diğer safkan gibi bir üçüncülüğü bir dördüncülüğü var bunun da. Açıkçası beş numaralı Eloin ve yedi numaralı My Sweetie Boy aslında tercih edilebilecek ama rakiplerinin bir adım gerisinde kaldığı için daha geniş altılıda düşünenlere önerdiğimiz iki safkan olacaklar. Tabii ki isterseniz bunların arasında yer değişimi yapabilirsiniz. Sizin kendi tercihleriniz burada çok önemli olacaktır. Geldik altıncı koşuya. on iki safkanın start alacağı bir koşu olacak bu. Ee, bu yarış şart üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu, onu belirtelim. Buradaki bizim ilk önereceğimiz isim dört numaralı Şevaloğlu olacak. Şimdi Şevaloğlu neden önerdiğimize geleceğiz.
Bu safkan son iki yarışında bir birincilik bir beşincilik elde etmiş bir isim. Açıkçası ben size şu kadar söyleyeyim. Son koşusunda bir beşinciliği var ama önceki birinciliğinde hesaba kattığımızda biraz da formları e, düşündüğümüzde bu safkanı mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Onu belirteyim. Zaten rakipleri o kadar fazla kuvvetli isimler olmadığı için şart üç düzeyinde çok da hani yoğun bir şey beklememek lazım. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki bu safkan tek değil. Yanına en azından bir at yazmak gerekecektir diye düşünüyorum. üç numaralı Oğlum Giray. Bunlardan birisi bir sarraf yavrusu safkan. Açıkçası Oğlum Giray biraz daha sürprize kaçıyor. Onu belirteyim. Ama yapacak bir şey yok. Safkan'ın baktığımızda dördüncülükten öteye gidememiş henüz olduğunu görüyoruz. Bu son altı yarışı için söylüyorum. Ee, ya şöyle bir durum var. Şimdi bu isim açıkçası neden öneriyorsun diyenler için şunu söyleyeyim. Çim'deki yarışlarında iki tane beşinciliği var bir kere. Ee, bir de ayrıyetten Safkan şu anda çok fazla konuşuluyor. Oğlum Giray burada sürpriz yapma ihtimali olan Safkan olarak söyleniyor. Onu belirteyim. Yani bu Safkan'ı daha sürpriz olarak görüyorlar ve gerçekleşmesi muhtemel bir sürpriz olarak e, belirtiliyor. Onu belirteyim yani. Ganyan'da favori gelir mi? Favoriye yakın gelir mi onu bilmem. Ama Oğlum Giray formuna kıyasla çok daha üst bir performans yapması beklenen bir safkan. Neden böyle olduğunu bilmiyorum ama durum böyle. Ben size sadece bunu anlatabiliyorum. Başka bir şey söylemiyorum maalesef. Keşke elimden gelse de bunun detayını tam bilsem. Onu öyle anlatabilsem. Ee, bir diğer önereceğimiz isim bu iki atın yanına yedi numaralı e, Damla olabilir. Tabi isterseniz o atlardan çıkarıp yerine ekleyebilirsiniz. yedi numaralı Damla neden söylüyoruz? E, aynı şekilde öbür safkan da öyle olacak. dokuz numaralı Ruşen Ali. Aynen. yedi ve dokuz numaraya bakın. Geliyoruz. Son yarışlarına bakın. iki bir gelmiş Damla. Ruşen Ali de son koşusunu kazanmış bir ay evvel. Diyeceksiniz ki peki e, sekiz numaralı Fallu olmaz mı? sekiz numaralı Fallu da olur. Tabii ki isteyenler tercih edebilir ama bizim e, bildiğimiz kadarıyla Ruşen Ali daha formda. Hani bu beşinciliğe rağmen hani beş bir olmasına rağmen Ruşen Ali daha formda ve yedi numaralı Damla da e, performans alarak son yarışlarında başarılı olduğu için bu atı seçtik. Bu şekilde bir e, tercih dizilim, e, dizimisi yaparsanız eğer burada sizin için iyi olur. Yani üç attan fazla yazmazsak iyi olur. Ben dört tane isim söyledim. Hatta Fallu ile beraber beş isim söyledik. Diğer safkanlar için de çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok açıkçası. Mesela Noktacı'yı biz kum yarışlarını önermiştik daha evvel ama şimdi çimde zannetmiyorum ki burada diğer rakiplerini geçsin. Zor olacaktır. İşi zor olacaktır. Yani mesela bir de bir safkan daha var. beş numaralı Tez geçer. Son koşusunda bir üçüncülüğü vardı. Bu yarışta ne yapacaktır? Meçhul olan bir safkan yine. Çünkü bir iyi bir kötü koşabilen atlardan. Sadece bunları böyle bir ismini zikretsek yeterli olacaktır. on numaralı Taç Kemer'de yarış kazandı, sonra kötü koştu çimde tekrardan. Hani İstiyorsanız yazın ama bence yazılmayabilir. Yani yazılmaması daha iyi olacak isimler. Ben size en potansiyeli yüksek olanları söyledim. Bu şekilde geldik yedinci koşuya. on iki safkan start alacak arkadaşlar. Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu. Bu koşuyla ilgili neden olduğunu bilmediğim bir durum var. bir numaralı safkan e, burada Aringül'ü altılı favorisi. Yani bunun neden olduğunu hiç bilmiyorum. Yani neden altılı favorisi gösterildiğini bilmiyorum. İki tane altıncılığı var çim pistte ve altılı ganyan favorisi. Yani hani bu atı burada A G F gösterecek ne var bu kadar bilmiyorum. İdman bilgisine de erişemiyoruz ki oldu ki hadi hoş erişsek ne olacak? Kumda yapıyorlar idmanı. Yani hani İstanbul'da gelecek de sentetikte çalışacak da ya da ne bileyim işte hani yani arkadaşlar hani şimdi düşününce neden olduğunu çözemiyor insan. Bir de apranti biniyor, hani böyle çok böyle kuvvetli baba bir jokey binse diyeceğiz ki ha tamam bir sebebi varmış ki öyle. Hani ama öyle de bir durum da yok. Neden burada favori gösterildiğini çözebilmiş değilim. Ama ve lakin e, tabii ki de bir, bu, bu bir tuzak olabilir. Bu bir tuzak olabilir. Onu belirteyim. Yani e, ufak bir sorun oldu. Bir saniye şöyle yaparsak düzelecektir. Evet. E, bu bir tuzak olabilir tabii ki. Altılı için belki de bizi yanıltmaya yönelik bir hamle olabilir. E, açıkçası bilemiyorum. Aringül'ü burada tercih edilmesi muhtemel yine de. Yani favori gösteriliyorsa vardır bir bildikleri diyeceğiz herhalde. Yani yarın tabii daha net olur ama kulislerden demek ki böyle bir söylenti var. Yani öyle denir yani tabir olarak. Belki de idmanlarda görenler bunları söylediler birilerine, kulaklarına ilettiler böyle bir bilgiyi. Gelelim diyeceksiniz ki ya başka at var mı? Var tabii ki. sekiz numaralı İlk Nurum burada söyleyebileceğimiz bir safkan. Safkanı söylememizin tek sebebi koştuğu üç çim yarışında şurada gördüğünüz son üç çim yarışı var ya, birinde üçüncü birinde ikinci olması. Başka hiçbir sebep yok. Yalnızca bir ihtimal üzerinden yazıyoruz bu safkanı. Anlatabildim mi? Aynı şekilde bir diğer isimse dokuz numaralı Kara Hilal olacak. Kara Hilal, onu niye söylüyoruz? Onun da bir ikinciliği bir dördüncülüğü var. Yani zaten bir numaralı Aringül'ünün favori olduğu bir yarışta iki kez koşmuş veya ikisinde de altıncı olmuş bir safkan için favori gösterildiği bir yarışta açıkçası sekiz ve dokuz numaranın yazılması çok da tuhaf değil. Onu da belirteyim. Başka atlar da yazabilirsiniz. Buraya bolca at yazabilirsiniz yani. Neden böyle bir durum var hiç anlamadığımı tekrardan belirtmek istiyorum. Bir numaralı safkanın neden bu kadar favori gösterildiğini bilmiyorum. Gelelim bir sonraki koşuya, sekizinci koşu. sekiz safkanın start alacağı bir yarış. Kısa vade sekiz üç yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim pistte koşacaklar.
Arkadaşlar buradaki ilk tercihimiz bizim altı numaralı safkan Tron olacak. Tron'u neden söylediğimize hemen geleceğiz. Akın Sözen'le start alacak olan safkan. Şimdi Tron uzun bir aranın ardından koşacak. Bir kere onu bir şey yapalım, oturtalım. Yani yazmak istemeyenler yazmasın. Ben söylemek durumundayım. Bunu değineceğim bu ata. Şimdi bu safkanın iyi hazırlandığı belli ki çok öneriliyor, methediliyor. Forma baktığınız zamansa son yarışlarında hani böyle bir sallantıya düşmüş bir safkan ama kaliteli bir isim biliyoruz Tron'u. Ee, şimdi açıkçası ne yapacak? yüzde yüz kestiremediğimiz ama başarılı olma potansiyeli e, yüksek olacak bir safkandır diye düşünüyorum ben. Onu belirteyim. Bu ismin haricinde e, yazacağımız isimler kimler? Açıkçası baktığımız zaman şöyle bir şey var. Bir numaralı Silver Cloud, bir değinmek istedim hafiften, ona bir değinelim. Ondan sonra devam edeceğim burada. Şimdi bu safkan son iki yarışta bir üçüncülük bir ikincilik elde etti. Ama tabii çim pistte sekizinciliği var gördüğünüz gibi. Çim pistte çok gitmeyecektir diye düşünüyorum. Yine aynısı olacaktır. Belki tabela yapar. Daha ötesini zannetmiyorum. Çok da hani formda gözükmüyor çim açısından özellikle. Ona bir şöyle bir değinmiş oldum. E, açıkçası burada arkadaşlar Ahmet Çelik'in bindiği bir safkan var. beş numaralı Suntime. Onu söyleyebilirim. Suntime için şöyle bir şey diyelim. Son koşusu ikincilik on altı gün evvel. Yani özellikle altı numaralı Tron'a kıyasla baktığınızda bir adım önde gibi. Heh? Yani formda olması, yakın zamanda koşmuş olması bizim için bir veri teşkil ediyor. Bir diğer isim kimdir diyecekseniz, hani bir son bir at belki öner derseniz dört numaralı Romolo. Zaten Romolo'yu da bilenler bilirler. Safkan'ın son yarışlarında son dört koşusunda bir üç iki dört şeklinde gelmiş olması bizim için elimizi kuvvetlendiren bir nokta. İsteyenler varsa burada belki sekiz numaralı Serveiron'a yönelebilirler. Serveiron da zaten biliyorsunuz ki e, yani dört yarıştır dördüncü oluyor. Bu koşuda da dördüncü olur belki, bilemiyorum. Hani gerçekten enteresan bir at yani dört yarış dördüncü olmak herkese nasip olmaz açıkçası. yedi numaralı Malamoya bir dönemler iyiydi fakat son zamanlarda kötü koşan bir safkan. İsteyenler yazabilirler. Belki kalitesine güvenenler kuponlarında ilave edebilirler. Bunu bu şekilde belirtelim. Ve gelelim bir sonraki koşuya. E, dokuzuncu koşu on iki safkanın start alacağı handikap on dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu. Arkadaşlarım şimdi burada size önereceğim isimler var. Bunlara e, açıkçası hazır olun. Şöyle söyleyeyim. İlk olarak önereceğim isim altı numaralı Saadet Sultan. Şimdi Saadet Sultan niye söylüyoruz? Gelelim beş yarıştır tabela yapan iki üç üç beş iki şeklinde gelmiş bir safkan. Bir kere bu bizim için yeterli midir? Yeterlidir yazmamız için. Okey miyiz bu konuda? Herkesin fikir olduğunu düşünüyorum. Başka bir at yazmak isteyenler dokuz numaralı safkana yönelebilirler. O da Steel Winner olacak. dokuz numaralı Steel Winner. Son iki yarışında bir ikincilik bir dördüncülüğü var. Bu safkan bizim için burada ikinci tercih olarak idealdir diye düşünüyorum. Daha sürpriz isteyenler varsa açıkçası bir numaralı Epsilon E, son yarışından önceki koşusunu kazandı. Bir ihtimal oynanabilir ama bir ihtimal, düşük de olsa bir ihtimal. Yine bu koşuda beni şaşırtan durumlar var. üç ve beş numaralı safkanlar. Şimdi üç ve beş numaralı safkanlar niye diyeceksiniz? Moonlight Sonata e, son koşuda dördüncülüğü var. Burada ikinci at gösteriliyor galiba. Emin değilim ama bir aylık bir ara. Son koşu dördüncü. İkinci gösteriyorsa eğer çok tuhaf. Geldim favori beş numaralı safkan favori. Arkadaşlar beş numara favori Hilal Sultan. Ne biliyorlar bilmiyorum ama bu safkan favori. Tıpkı bir öncesinde olduğu gibi bir numara hatırlıyorsunuz favori demiştim galiba. Favori demiştim. Hani şimdi bu koşuda da bakıyorum arkadaşlar. Son iki yarış altıncılık. Yani nedir bu? Hani bir öncesinde de hani bir oyun mu oynanıyor diyeceksiniz ya, hani öbür atın da iki yarışı bir, iki, iki, kez, iki kez koşmuştu safkan, ikisi de altıncılıktı. Şimdi bunun da son iki yarışı altıncılık. İnsan düşünmeden edemiyor. Yani şimdi eğer bu at yarış zamanı favori olursa bilmiyorum niye böyle olduğunu, hiçbir fikrim yok. Benim gördüğüm bu safkan favoriydi. Yani kararı size bırakıyorum. Yani yazıp yazmamak size kalmış. Son iki yarışı altıncılık, ondan önce beşincilik iki defa, bir defa dördüncülük ve ondan önce de tabela dışı kalmış bir safkan. Ne kadar iyi koşar bilemiyorum ama altı, dokuz ve bir numaralı safkanlar daha evvel galibiyetleri de yakın zaman içerisinde almış olan isimler. Yani Hilal Sultan burada favori gösteriliyordu, öyle hatırlıyorum. üç numaralı Moonlight Sonata yine değinilecek bir isim. Bu beşli arasından tercih yaparsanız iyi olur sizin için. Ekstradan yazmak isteyenler varsa tabii ki yine başka atları yazabilirsiniz. Size kalmış tercihiniz. onuncu koşuya geldik. Son koşu on iki safkanın start alacağı maiden dişi üç yaşlı Araplar burada koşacaklar. bin üç yüz metre çim pist yarışı. Şimdi iki numaralı safkan burada ön planda. Akyele olacak. Turbo yavrusu, anne tarafı Caş. Akın Sözen'le start alacak olan bir safkan. Start aldığı beş yarışında bir kez tabela dışı kaldı. Kalan iki yarışında üçüncülük, birinde dördüncülük, diğerinde ise beşincilik elde etti. Onu yazmamak için hiçbir sebep yok. Rakibi ise bana sorarsanız sekiz numaralı safkan Kaderşah Kızı olacaktır. Kaderşah Kızı zaten yani yani zorlama bir rakip burada. Ona onu söyleyeyim. Yani zorlama bir rakip olacak. İki yarışında bir beşincilik, bir dördüncülük var safkanın. Hani daha fazla bir şeyi yok. Öncesinde bir beşinciliği, bir tane de ikinciliği var. otuz gündür de koşmuyor. Ama diğer isimlere baktığımızda yani hani eliniz gitmez yazmaya, öyle safkanlar var. O yüzden burada istediğiniz isimler diye bırakıyorum. Belki bir ihtimal on bir numaralı Tan Yıldız olabilir. Geçmişte bir ikinciliği var safkanın, ona istinaden. Ama bu safkanların haricinde de çok da başka isme yönelmeniz gerektiğini düşünmüyorum. Bu videoyu bu şekilde bitiriyorum. Diyarbakır videomuz da yayında olacak. Hemen de peşinden yayınlayacağız Adana videosunun ardından, bunu belirteyim. Bu şekilde e, bitirelim bu videoyu. E, kanalıma abone değilseniz, yeni katıldıysanız aramıza abone olmanızı rica ediyorum diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.